Depremden etkilenen camilerde restorasyon çalışmaları sürüyor. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremlerden etkilenen Kilis'teki tarihi camilerde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Vali Yardımcısı Murat Demirbilek ve Gaziantep Vakıflar Bölge Müdürü Adem Bozkurt, restorasyonu tamamlanan ve ibadete açılan Mevlevihane Camii ile restorasyonları süren Canbolat Paşa Tekke ve Karakadı camilerinde incelemelerde bulundu. Bozkurt, incelemenin ardından gazetecilere altı Şubat depreminde Kilis dahil on ilde çok ciddi boyutta tahribat yaşandığını söyledi. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün depremin ardından çalışmalara hummalı bir şekilde başladığını belirten Bozkurt, bu çalışmalar kapsamında öncelikle hasar alan eserlerimizin güvenlikleri alındı. Daha sonrasında hasar alan eserimizle ilgili genel müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz tarafından incelemeler yapıldı ve akabinde bilim heyetleri oluşturularak buradaki projelendirme ve yapım çalışmalara başlandı, dedi.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli deprem sonrasında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından tüm deprem bölgelerinde olduğu gibi Gaziantep, Kilis ve Kahramanmaraş'ta da e, eski eserlerle ilgili çalışmalar hummalı bir şekilde yapılmaya başlandı. Hasar gören eserlerimizin güvenlikleri alındı. Daha sonrasında her e, hasar gören eserimizle ilgili Genel Müdürlüğümüze bağlı ekiplerimiz tarafından ön incelemeler, ak- akabinde de bilim heyetleri oluşturularak ivedilikle buradaki projelendirme ve e, yapımla ilgili çalışmalara başlandı. Bu e, kapsamda şu anda içerisinde bulunduğumuz Tekke, Canbolat Paşa Tekke Camimiz gibi Kilis'te toplam on beş eserimizde ihale süreçleri tamamlanarak yapım çalışmalarına başlandı. Ancak e, hali hazırda devam eden on tane de eserimizin ihale süreci var. Bunun dışında üç eserimiz ivedilikle az hasarlı olduğu için onarılarak hizmete açıldı. Yine bununla birlikte depremde hasar görmeyen üç tane eserimiz de şu anda kullanımda. Biz bu restorasyon çalışmaları kapsamında neler yaptık? Öncelikle lazer taramalarımızı yaptık. Binadaki her hasar milimetrik olarak tespit edildi. Daha sonra sondaj çalışmalarıyla zeminlerle ilgili depremde oluşmuş olan zemin değişiklikleri tespit edildi. Jeoradar uygulamalarıyla hem beden duvarlarımızda hem de zeminlerimizdeki boşluklarla ilgili tespitler yapıldı. Daha sonrasında bilim heyetlerimizin eşliğinde bu eserlerimizin yeniden oluşabilecek depremlere karşı deprem güvenliğini artırmak amacıyla yapılacak iş ve işlemlerle ilgili çalışmalar yapıldı. Gaziantep Bölge Müdürlüğümüze sınırlarında restorasyon çalışması tamamlanan ilk eserlerimize Mevlevihane Camimize Ramazan ayında halkımızın ibadetine kullanımına açıldı. Bizim burada Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün e, uhdesinde olan eserlerimizin ihya edilerek yeniden vatandaşlarımızın kullanıma sunmak için hummalı bir çalışma devam etmekte. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar devam eden şu andaki eserlerimizin restorasyonu tamamlanarak hizmete açılması hedeflenmekte.